Değerli divan üyelerimiz, bugünkü toplantımızda yıl sonundan önce gerçekleştirdiğimiz mali genel kurullar, alınan kararlar, tüzük tadil çalışmaları ve önümüzdeki aylarda yapılacak genel kurullar, toplantılar hakkında sizlere özet bilgiler sunmaya çalışacağım. Ama öncelikle bu hafta içinde kulübümüzün 119. yılını, kuruluş yılını kutladık. Ve ben bununla başlamak istiyorum söze. İnşallah gelecek yıl kulübümüzün 120. ama Cumhuriyetimizin de 100. yılını kutlayacağız. Ve hep birlikte inşallah sağlıkla ve Beşiktaş'ımızın çok daha büyük başarılarla kutlayacağı bir 120. yıla adım atıyoruz. Kuruluşumuz ve Büyük Beşiktaş'ımız Türkiye'ye kutlu olsun diyorum. Değerli Beşiktaşlılar, ben kısa başlıklarla konulara şimdi değineceğim. Bildiğiniz gibi pandemi nedeniyle ertelenen mali genel kurullarımız 25 ve 26 Aralık günlerinde gerçekleştirildi. 25 Aralık günü yapılan Mali Genel Kurul toplantımızda 2019 yılının Ocak-Mayıs 2019, Mayıs-Ekim 2019 ve Ekim-Aralık 2019 dönemine ait faaliyetler ayrı ayrı görüşüldü ve sonuçta birinci ve ikinci dönemin faaliyetleri genel kurulca ibra edilmedi. Ekim-Aralık dönemi faaliyetleri de ibra edildi. 26 Ocak günü 2020 yılına ait Mali Genel Kurul toplantımız yapıldı ve bu yıl toplantımızın da sonucunda 2020 yılı faaliyetleri genel kurulumuzca ibra oldu. Ben öncelikle tüm bu sonuçların kulübümüz için hayırlı olmasını diliyorum. Bu genel kurullarla ilgili iki ayrı konudan sizlere bahsetmek istiyoruz. Evet, peki. Genel kurulda önceki dönem başkanı Sayın Fikret Orman'ın ihraç istemiyle disiplin kuruluna sevki yönünde bir karar alındı. 2019 yılına ait iki dönem faaliyetleri de ibra edilmedi. Aynı zamanda KPMG denetim şirketine özel olarak yaptırılan 10 yıllık denetimin sonuçları hakkında da yönetim tarafından bilgiler paylaşıldı.
10 yıllık denetim Yıldırım Demirören ve Fikret Orman dönemlerini kapsamaktadır değerli Beşiktaşlar. Ancak bu açıklamalar çerçevesinde hangi başkanın hangi miktarda sıkıntılı, sakıncalı işlem olduğu zannediyorum tam net olarak anlaşılamadı. Ben yönetim ve denetim kurulumuzdan bu konuda biraz daha net açıklamayı bizlerle paylaşmasını rica edeceğim. Yine bir önceki genel kurulda 500 imzalı bir dilekçeyle eski başkanlardan Yıldırım Demirören'in ihracıyla ilgili bir karar alındığı söylenmişti bize. Ancak söz konusu dilekçelerin divan başkanlığımıza, yani bize değil, o tarihte yapılan genel kurulun divan başkanlığına verildiğini öğreniyoruz. Dolayısıyla bu konu bizimle ilgili değil. Ben bu konular hakkında yönetim kurulumuzun ne gibi kararlar aldığı ve nasıl bir yürütüm yapacağı konusunda divan kurulumuzu bugün aydınlatması için kendilerinden rica ediyorum. 26 Aralık günkü genel kurulumuzda Sayın Başkanımız Ahmet Nur Çebi, Mayıs ayında yapılacak genel kurulda başkanlığa yeniden aday olacağını duyurdu. Divan Başkanlık Kurulu olarak bizler bu açıklaması için, bu samimi açıklamaları ve görüşü için kendilerini tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz. Tabii başka adaylar da çıkarsa onlara da başarılar dileriz. Ben bu vesileyle Mayıs ayında yapılacak seçimli genel kurulumuzla ilgili kısa bir hatırlatmayı da burada yapmak istiyorum. Başkan adaylarının adaylığı ile ilgili prosedüre göre adaylığın geçerli olması için 250 üyenin ıslak imzası gereklidir. Biz geçtiğimiz genel kurullarda hiçbir şaibeye meydan vermeden bu prosedürü tamamladık ve bu genel kurulumuzda da aynı prosedürü uygulayacağız. Yani genel kurul üyelerimiz ya kulübe gelerek divan huzurunda ıslak imza verecekler ya da noter tasdikli başvuruda bulunacaklardır. Bu konuyu geçmişte bir adayımız mahkemeye taşımıştı. Bu davanın sonucunda da bizim divan olarak uyguladığımız yöntemin doğruluğu kesinleşmişti. Ben bunu da burada hatırlatmak istiyorum.
Değerli Beşiktaşlar, bu vesileyle birçok ortamda farklı spekülasyonlar yapan ve üyeler ve gruplara buradan Divan Başkanlık Kurulu olarak açık bir mesaj vermek istiyoruz. Gerçi Divan Başkanımız Sayın Tevfik Yamantürk biraz sonra daha geniş açıklama yapacaktır. Ama ben de kendisinin Divan Genel Kurulumuz Ağustos ayında yapılacak. Bu Divan Genel Kurulumuzda Divan Başkanlığı'na yeniden aday olacağını burada sizlere duyurmak istiyorum. Bu açıklamayı neden yapma gereğini duyduğumuzu da yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Bazı gruplar ve kişiler haksız ve gerçek olmayan ifadelerle Divan Başkanlık Kurulumuza maalesef ifrat ve isnatlarda bulunmaktadırlar. Divan Başkanlık Kurulumuz 2017 ve 2019 yıllarında yapılan iki ayrı Divan Başkanlık Genel Kurulu'nda seçimlere girmiş ve bu seçimleri büyük oy farkıyla sizlerin bizlere gösterdiği destek ve itimatla ve büyük oy farkıyla ve hakkıyla kazanmış olup kulübümüze ve siz değerli divan kurulumuza gururla hizmet etmektedir. Ve bizim amacımız kesinlikle tüm divan üyelerimizin takdirini, beğenisini kazanacak şekilde kulübümüze hizmet etmektir. Tabii ki bu hususlar siz değerli divan kurulumuzun takdirine tabidir. Ama bazı divan üyelerimizin bu gerçekleri göz ardı ederek ve bilerek hem divan kurulumuza hem de mali genel kurulumuzda haksız isnat ve değerlendirmelerde bulunmaları da bizleri maalesef üzmektedir. Ben bu konuda daha geniş açıklamaları Ağustos ayındaki divan toplantımızda, seçimli divan kurulu toplantımızda yapacağımızı da buradan sizlere duyurmak istiyorum. Değerli divan üyelerimiz, mali genel kurullarımızda da görüşüldüğü gibi kulübümüzün mali durumu sıkıntılı. Borç yükleri de olağanüstü derecede yüksektir. Son denetim kurulu raporumuza göre borcumuz, toplam borcumuz 4,5 milyar Türk lirası, yani yaklaşık 312 milyon eurodur. Bir diğer husus da bu borca bağlı faiz yükü taşıyan borçlarımız ki biz bunlara finansal borçlar diyoruz. Son 3 ay içinde toplam borçlarımız içinde %5 oranında artarak %70 seviyesine çıkmıştır.
Burada şunu açıklamak istiyoruz değerli Beşiktaşlılar. Kulübümüzün yükünün ne kadar ağır olduğu apaçık ortadadır. Şunu da açıklamaya özen gösteriyoruz. Her şeye rağmen hem çalışanlarımızı mağdur etmeden hem de sporcularımızın tümüne karşı yasal sorumluluklarını yerine getirerek bu zor süreçte özveriyle çalışan ve büyük gayret gösteren ve büyük zorluklarla mücadele eden yönetim kurulumuza da burada huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmeyi borç biliyoruz. Tabii ki sürdürülebilir bir finansal yürütüm için özellikle gelir gider dengesini tutturacak bir transfer ve harcama politikasını yürütmek şarttır. Bu politika içinde tüm camiamızın yönetimimize destek olması gerektiğini de burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ben Sayın Başkanımızın bu yöndeki görüşlerini bizimle paylaşmanızı da burada bekliyoruz Sayın Başkanımızdan. Değerli üyeler, daha önceki toplantılarımızda bilgi verdiğimiz gibi 2020 ortalarında kurduğumuz Tüzük Tadil Çalışma Komitesi ile kulübümüzü geleceğe taşıyacak, yürütümde yaşanan bazı uygulama zorluklarına çözüm üretecek çağdaş bir tüzük hazırlığı yürütülmekteydi. Değerli üyemiz Profesör Doktor Dursun Arıkboğa başkanlığındaki komisyonumuz pandemi koşullarının zorluklarına rağmen tüzük tadil çalışmalarını tamamladılar. Ve bu çalışmayı geçtiğimiz günlerde Sayın Başkanımıza ve kurul başkanlarımıza verdik. Yönetim kurulumuzun bu taslağı değerlendirerek uygun bir zamanda olağanüstü genel kurul toplantısı düzenlemesini ve kulübümüze bu yeni tüzük çalışmalarını kazandırmalarını diliyoruz. Ben bu vesileyle 2 yıla yaklaşan süreçte özveriyle çalışan, pandemi koşulları nedeniyle bazen yüz yüze bazen internet ortamında toplantı yaparak katkı veren komite üyelerimize, Dursun Hocamız başkanlığındaki komite üyelerimize, Sayın Anıl Cansızoğlu, Cihat Kumuşoğlu, Uğur Poyraz, Ünal Ceval, Emre Göllü, Gökhan Tiryaki, Serdar Mermut, Ece Ildır, Burak Özmen ve Deniz Çiftçi'ye huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum.
Değerli üyeler, bu arada Kasım ayından bu yana aramızdan ayrılan çok değerli divan üyelerimiz de oldu. Tarık Dündar, Meral Demir, Ümit İpek, Sırrı Gültekin, Ali Kuruç, Ahmet Arıburnu, Erhan Ayar, Suat Oktar, Cevat Tekbaş, Faruk Tandel, İlyas Yazıcı, Ahmet Yücel Unan, Erdem Işık, İsmail Gürbüz, Fikret Ahmet Azak, İsmail Tünay, Adnan Bahar, Atilla Ozgan, Zühtü Baha Tandoğan, Cihangir Altan, Metin Gören, Hasan Kurtoğlu, İrfan Arıkan ve maalesef dün de kaybettiğimiz değerli üyemiz Necip Sever'in vefatı nedeniyle camiamıza ve değerli ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum.
Medih Bey, Medih Göllü, Emre Bey.
Bu arada bir divan üyemizin de babası ki aynı zamanda Tüzük Tadil Komitesi üyemizdi. Emre Göllü'nün babası da yine bu hafta içinde aynı zamanda divan üyemiz, özür dilerim. Onun da vefatı nedeniyle kendilerine sabır, ailelerine sabır ve başsağlığı ve kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Bu yılda 25 yılını doldurarak aramıza katılan divan üyelerimiz var. Bugün kendilerine divan mazbataları başkanımız ve Tevfik Bey tarafından takdim edilecektir. Kendilerine tebriklerimizi sunuyoruz ve aramıza hoş geldiniz diyoruz. Değerli divan kurulumuz, biz Divan Başkanlık Kurulu olarak pandemiden fırsat buldukça sizlerle bir araya gelerek görüşlerinizi almak, üyelerimiz arasında iletişim ve bilgi alışverişini sağlamak için buluşmalar başlatmıştık, toplantılar başlatmıştık ve geçtiğimiz 3 ay içinde bu toplantıları yaptık, gerçekleştirdik. Bu toplantılara katılan divan üyelerimize de katkıları ve verdikleri fikirler için teşekkür ediyoruz. Ve bir örneği de burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu toplantılardaki bir divan üyemiz, değerli büyüğümüz Cevat Şangal tarafından da tekrar edildi. Beşiktaş'ımızın daha önce Vaha Somalı tarafından yapılmış, yazılmış bir tarihi var ama yaklaşık 20 yıllık süredir bu tarih güncellenmedi. Ben yönetimimizden de Sayın Başkanımızdan da bu konuyu da gündeme almalarını Divan Başkanlık Kurulu olarak rica edeceğim. Ve inşallah bu toplantılarımızı bu şekilde devam ettirerek sizlerin görüşlerini almak ve divan üyelerimiz arasında iletişimi, birliği, beraberliği, dostluğu ilerletmek için elimizden gelen gayreti göstermeye devam edeceğiz.
Biz bugün divan kurulumuzun son dönem toplantısını yapıyoruz. Bu nedenle ben yine Divan Başkanlık Kurulumuz adına bugüne kadar bizlere gösterdiğiniz güven ve anlayış için sizlere teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. İnşallah yeni dönemde yine kulübümüzün büyüklüğüne yakışır bir anlayışla ve birbirimize sevgi, saygı ve bağlılık içinde hizmetlerimize devam etmeyi diliyoruz. Ben izninizle konuşmamı burada sonlandırarak sözü Divan Başkanımız Sayın Tevfik Yamantürk'e bırakmak istiyorum. Daha sonra gündem gereğince konuşmalara devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.